Karlar düşer, düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini anarım. Karlar düşer, düşer düşer ağlarım. Hep ismini, hep ismini anarım.
Halikarnas, Karlar Düşer ve daha birçok şarkı. Mart ayında kaybettiğimiz Füsun Nalan Açı'nın, namı diğer Akrep Nalan'ın doğum günü bugün ve biz de altmış yedi yaşında hayata veda eden Akrep Nalan'ın sesinden şarkılarla başladık gece gündüze.
Sanki kollarında. Dünya fani, ölüm ani, sevdan yetmez, ara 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 beni. Dünya fani, ölüm ani.
Ajandamızda müzik öne çıkıyor bugün ve yeni şarkılar, yeni albümler yayınlanmaya devam ediyor. Gökhan Türkmen'den Evren Can Gündüz'e, Can Bonomo'dan Cem Adrian'a birçok ismin yeni şarkılarından bir seçkiyle devam ediyoruz.
Gökhan Türkmen yeni şarkısı Mahşer'i yayınladı. Arabesk ezgilerin nostaljik bir soundla harmanlandığı şarkının sözleri, müzisyen ve oyuncu Mert Carime, müziği Gökhan Türkmen'e ait.
Yalnızlık senden kolay, hiç yorma kendini. Kaldırdım duvardaki en güzel resmini. Yakında kalbimden de silerim ismini. Boş ver, senin yanın mahşer yeri.
Sen de şimdi benle bulutlara gitsen, güneşe benden şarkılar söylesen.
Evrencan Gündüz yeni şarkısı Kesso'yu hayranlarıyla buluşturdu. Şarkıda Gündüz'e oyuncu Naz Özgülüş eşlik ediyor.
Yes, oh yes, oh, bella mucho, corazón.
Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni.
Cem Adrian, Yunus Emre şiiri Bana Seni Gerek Seni'yi yeniden yorumladı.
Ben yanarım bana seni
Yunus Emre Enstitüsü'nün destekleriyle hayata geçirilen şiiri Cem Adrian besteledi.
ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni.
Gülüşlerim bile hüsran, hayaller İstanbul, hallerim Gazabistan.
Can Bonomo yeni şarkısı Gazapistan'la müzikseverlerle buluştu. Söz ve müziği Can Bonomo'ya, düzenlemesi ise Can Saban'a ait olan şarkının klip yönetmenliğini de Saban üstlendi.
Gülüşlerim bile hüsran, hayaller İstanbul, hallerim Gazabistan.
Aşktan öldür beni, yandım söndür beni. Bin defa öp beni, öp beni.
Ayla Çelik de bugünlerde yeni şarkısı Öp Beni'yi yayınladı. Romantik şarkının sözleri Ayla Çelik'e, bestesi Çelik'le birlikte Serdar Aslan'a ait.
Beni bin defa öp beni, öp beni, kollarında bırak.
İster dünyayı sersinler önüme, ister alsın götürsünler ölüme.
Cem Belevi, son günlerin Cemiyet Gazinosu adlı yeni projesiyle gündemde.
Belki haberin bile yok.
İrem Derici başta olmak üzere sanatçı dostlarının da destek verdiği proje, dinleyicileri gazino yıllarına nostaljik bir yolculuğa çıkarıyor.
Seneler gördüm senden sonra aşkım demedim.
A B D ve Türkiye gişesinde hafta sonu rakamları belli oldu. A B D'de zirve el değiştirirken Türkiye'de fantastik canavarlar rüzgarı esmeye devam ediyor.
You're afraid because I'm the big bad wolf, the villain of every story.
DreamWorks'ün yeni animasyon filmi Kim Demiş Kötüyüz diye açılış hafta sonunda yirmi dört milyon dolar hasılata ulaşarak A B D gişesine zirveden giriş yaptı. Türkiye'de önümüzdeki hafta sonunda gösterime girecek olan film, globalde ilk üç günde seksen yedi nokta bir milyon dolar hasılata erişti.
You brought some kind of
Vizyondaki üçüncü hafta sonunu geride bırakan Kirpi Sonic iki, on beş nokta yirmi iki milyon dolarla ikinci sıradaki yerini korudu. Filmin dünya genelindeki hasılatı iki yüz seksen yedi nokta seksen üç milyon dolar olarak kayda geçti. Bir önceki haftanın lideri Fantastik Canavarlar, Dumbledore'un Sırları, ilk hafta sonundaki hasılata kıyasla yüzde altmış altı düşüş yaşayarak ikinci hafta sonunda on dört milyon elde etti ve üçüncü sıraya geriledi. Filmin global gişesi iki yüz seksen milyon dolara ulaştı.
Swivel, but don't
Yaklaşık iki yüz otuz üç bin seyirciyle yılın şimdiye kadarki en düşük seyirciye ulaşılan hafta sonunda gösterimdeki ikinci hafta sonunu geride bırakan Fantastik Canavarlar, Dumbledore'un Sırları altmış iki bin seyirciyle Türkiye gişesinde liderliğini sürdürdü. Film on günde toplamda iki yüz elli dört bin on üç kişi tarafından izlendi. Gösterimdeki üçüncü hafta sonunu geride bırakan Kirpi Sonic iki, elli dört bin sekiz yüz otuz seyirciyle ikinci sıradaki yerini korurken toplam seyirci sayısı dört yüz elli iki bin oldu. Haftanın yeni filmlerinden Cesur İtfaiyeci yirmi bin yetmiş üç seyirciyle listeye üçüncü basamaktan giriş yaparken Bergen on altı bin sekiz yüz yetmiş bir seyirciyle dördüncü sırada kendisine yer buldu.
Tek ben varmışım. Sadece sesim. Baştan ayağa şarkı oldu.
Sinemanın gündeminde öne çıkan gelişmeler var sırada. Başrolünde Tom Hardy'nin rol aldığı Venom filminin üçüncüsü için hazırlıklara başlandı. Las Vegas'ta devam eden CinemaCon'da Sony Pictures üçüncü filmin geleceğini resmi olarak duyurdu. Filmin oyuncu kadrosunun ve ayrıntılarının ise önümüzdeki günlerde açıklanması bekleniyor. Sony'nin seyirciyle buluşturduğu ilk iki film küresel gişede toplamda bir nokta dört milyar dolar hasılat elde etmişti.
Thank you for bringing us collectively to this moment. It is a moment that so many have.
I told you I'm gonna do my job. Reporter, I follow people that do not want to be followed. What about the allegations that you recruit the most?
Buradan devamla merakla beklenen animasyon serileri, Hollywood yıldızlarını buluşturan aksiyon filmleri, sinema dünyasından iki yeni filmin özel görüntüleri A B D'nin Las Vegas eyaletinde devam eden CinemaCon etkinliğinde tanıtıldı.
Sony, Amerika'nın Las Vegas eyaletinde düzenlenen CinemaCon etkinliğinde Bullet Train ve Spider-Man Across the Spider-Verse'ün özel görüntülerini yayınladı. Miles Morales'in hikayesini anlatan Spider-Man Into the Spider-Verse animasyonunun devamı olan Spider-Man Across the Spider-Verse'ün çıkış tarihi iki bin yirmi üçe ertelendi.
Tapping into her, she develops superpowers similar to Miles Morales. Just like him, she can send out an electric shock, also known as Venom Blast.
Sony, iki bin on dokuz yılında çıkardığı Spider-Man Into the Spider-Verse ile oldukça beğeni toplamış, animasyon kategorisinde hem Oscar hem de Altın Küre ödülü almıştı.
In the comics, she first joined Hydra before joining S H I E L D, whether that will also be the case.
Across the Spider-Verse, Sony'nin Spider-Man animasyon filmi için planladığı iki devam filminden biri. İkinci filminde yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dörtte izleyicilerin karşısına çıkması planlanıyor.
Sinema severlerin Deadpool'dan tanıdığı yönetmen David Leitch imzalı Bullet Train merakla beklenen yapımlar arasında. Kotaro Isaka'nın Japonya'da çok satan romanı Maria Beetle'dan uyarlanan Bullet Train, görevleri için bir hızlı trende bulunan beş ayrı suikastçının hedeflerinin kesiştiğini fark etmeleriyle gelişenleri anlatıyor. Filmde Brad Pitt ve Bad Bunny'nin yanı sıra Sandra Bullock, Zazie Beetz, Joey King, Aaron Taylor Johnson, Logan Lerman ve Andrew Koji'nin de aralarında bulunduğu Hollywood yıldızları rol alıyor. Film yirmi dokuz Temmuz'da vizyona girecek.
T R T tarafından bu yıl on üçüncüsü düzenlenen Uluslararası T R T Belgesel Ödülleri'nin finalistleri açıklandı. Geçen sene iptal edilen on ikinci Uluslararası T R T Belgesel Ödülleri kapsamında başvuruları alınan fakat ön eleme aşamasında durdurulan film ve projelerin değerlendirme süreci de bu yılki yarışmayla eş zamanlı yürütülecek. Ulusal, uluslararası ve proje geliştirme destek kategorilerinde yüz seksen ülkeden toplam iki bin altı yüz on sekiz proje başvurusu yapılan on ikinci ve on üçüncü Uluslararası T R T Belgesel Ödülleri'nde yarışmaya hak kazanan finalistler, ulusal yarışma kategorisi kapsamında öğrenci filmleri ve profesyonel alt kategorilerde ve uluslararası yarışma ve proje geliştirme destek kategorilerinde ödül için yarışacak. Finalist filmlerin izleme ve değerlendirmeleri iki beş Haziran'da İstanbul'da yapılacak. Kazananlar altı Haziran'da düzenlenecek ödül töreninde açıklanacak. Birleşmiş Milletler'in öncüsü olduğu UNESCO, Rusya'nın Kazan şehrinde düzenlenmesi planlanan Dünya Miras Komitesi toplantısını Ukrayna-Rusya savaşı sebebiyle erteledi. Rusya Federasyonu'nun düzenlediği kırk beşinci Dünya Miras Komitesi'nin on dokuz otuz Haziran tarihlerinde gerçekleşmesi planlanıyordu. otuzdan fazla kültürel uzmanın katılması planlanan etkinliğin Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması nedeniyle farklı bir şehirde yapılmasına karar verildi. Komite toplantısının düzenleneceği yeni lokasyon henüz belirlenmedi. Dünya Miras Komitesi'nin toplanacağı Kazan şehri son dönemde Ukraynalı mültecilerin sığınma alanlarından biri. Şehir aynı zamanda on altıncı yüzyıla ait şehir dokusunu korumasıyla UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde yer alıyor. Sevgili seyircilerimiz, tiyatro ve seslendirme sanatçısı Aykut Sözeri yetmiş iki yaşında hayata veda etti. Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro Yüksek Bölümü mezunu olan Sözeri, öğrencilik yıllarında devlet tiyatrolarında oynamaya başladı. Konservatuvar yıllarında Cüneyt Gökçer, Mahir Canova, Bozkurt Kuruç gibi hocalardan ders aldı. T R T'de uzun yıllar seslendirme sanatçısı olarak çalıştı. Yerli ve yabancı pek çok oyuncuyu seslendirdi.
Başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz ve böylece tamamlıyoruz Gece Gündüz'ü, yeni günde görüşmek dileğiyle.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.